Sonuna kadar izleyin. Emin olun çok şey öğreneceksiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hızlı Ders Öğren'e hoş geldiniz. Tarihle ilklerle devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu seriyi hem LYS hem YGS kısmında da izleyebilirsiniz. Gerçekten bu seri iki kısma da önemli derecede etki yaratabilir. O yüzden YGS'de de LYS'de de izleyebilirsiniz. Çok önemli bir seridir. Onun da önemine değindikten sonra Türk İslam tarihiyle devam ediyoruz. İlk kez Türklerin kitleler halinde İslamiyet'e girişi Talas Savaşı sonrasındadır. İlk Türk İslam sentezini yapanlar Karahanlılardır. İlk kez Çin dışında kağıt üretimi Talas Savaşı sonrasında Semerkant'ta yapılmıştır. Mısır'da kurulan ilk Türk devletleri Tolunoğulları ve Akşitlerdir. İlk kez Sultan unvanını kullanan Gazneli Mahmut'tur. Türk mimarisinde kervansaraylar yani ribat ilk kez Karahanlılar tarafından kurulmuştur. Büyük Selçuklar'da ilk medrese Tuğrul Bey tarafından Nişabur'da kuruldu. İktidar sistemini ilk kez Büyük Selçuklu Veziri Nizamülmülk kurdu. İlk Müslüman Türk boyları Karluk, Yağma ve Çiğil boylarıdır. Selçuklar'da Hassa ordusu ilk kez Tuğrul Bey tarafından kurulmuştur. İlk Türk İslam Vakfı Karahanlı Ebu İshak İbrahim'e aittir. Türk İslam Edebiyatı'nın ilk yazılı örneği Yusuf Has Hacib'in yazdığı Kutadgu Bilig'tir. İlk Türk Dünyası haritasını Divan-ı Lügat Türk'te Kaşgarlı Mahmut çizmiştir. Büyük Selçuklar'da ilk divanı Melikşah devrinde Nizamülmülk kurmuştur. İlk kez Türk-Arap yakınlaşması Talas Savaşı'nda Çinlere karşı Türk-Arap işbirliğiyle başlamıştır. İlk Müslüman Oğuz Devleti Büyük Selçuklu Devleti'dir. İlk kez İslam dünyasının siyasi liderliği ve koruyuculuğu Tuğrul Bey zamanında Türklere geçmiştir. İlk büyük medrese Selçuklar'da Alparslan döneminde yapımına başlanan Melikşah döneminde Vezir Nizamülmülk'ün açtığı Nizamiye Medresesi'dir. İlk kez Moğolları yenen ve ilerleyişlerini durduran Memlüklerdir. İlk Türkçe-Arapça ansiklopedik eser Kaşgarlı Mahmut'un Divanı Lügat-ı Türk'tür. İlk tasavvufi eser Ahmet Yesevi'nin Divanı Hikmet'tir. İlk kez Moğol siyasi birliğini sağlayan Cengiz Han'dır. Timuçin 1206 yılında. İlk Türk-Moğol devletleri Çağatay, Altınordu ve İlhanlı devletleridir. Diyorum arkadaşlar, Türk İslam tarihindeki ilklere de bakmış olduk bu bölümümüze. Diğer bölümümüzde Türkiye tarihindeki ilklere bakacağız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın arkadaşlar. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar.